Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle KGM Torres EVX'in ekranında hiçbir uygulama kullanmadan nasıl video izlenir, MP3 dinlenir tüm detaylarıyla anlatacağım. Şimdi elimde bir tane flash disk var. Bu flash diske ben MP3'leri ve videoları yükledim. Şimdi bu videoları ekranımıza nasıl yansıtacağız onu size tarif edeceğim. Hemen bizim buradaki zaten medya girişimizi biliyorsunuz. Normal CarPlay'i bağladığımız, Android Auto'yu bağladığımız sokete USB takıyorum. Bak, USB'nin ışığı yandı. Direkt USB okunuyor yazısını gördünüz ve müziğimiz başladı. Şu an bizim USB belleğin içindeki müziği çalıyor. Tıpkı radyoda ve YouTube Premium'da yaptığımız gibi müzik değiştirme tuşuyla müzik değiştirdikçe burada da müziğimiz değişiyor. Bak. Şu an bunu MP3'ten dinliyoruz. Buranın güzel kısmı, burada seçtiğiniz şarkıları aracın hafızasına kaydedebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Örneğin burada sevdiğiniz bir şarkı var. Mesela Zeynep Bastık'tan Lan Ben Sana Demedim Mi? Şimdi burada yapmamız gereken şuradaki klasör tuşu var. Bu tuşa bastığımızda önümüze bir onay penceresi geliyor. Burada müzik dosyasını aracın hafızasına kaydetmenizi onaylamanızı istiyor. Ben onayla diyorum. Gördüğünüz gibi yüzde ilerledi ve şu anda aracın hafızasına kaydetti. Şimdi bakalım. Bu şarkıyı da kaydedelim. Evet, şu anda bu 3 şarkı aracın hafızasına kaydoldu. Bu şekilde yüzlerce şarkıyı aracın hafızasına kaydedebilirsiniz. Aracı kapattım. USB belleği çıkartıyorum. Şimdi aracı tekrar açıyorum. Biliyorsunuz aracı açtığımızda hemen ilk başta radyo çalardı. Şimdi biz MP3 yüklediğimiz için yüklediğimiz MP3 açılacak araçta. Aracı açtım. Gördüğünüz gibi kaldığı yerden şarkımız devam ediyor.
Evet, bu kadar basit. Müziklerin kaydedileceği yeri de size şöyle göstereyim. Şurada genel ayarlarda sistem menüsüne girdiğimizde şurada depolama alanı diye bir sekme var. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi şu anda depolama alanımızın %8'i dolmuş ve 8.91 GB, yani yaklaşık 9 GB'lık bir boş alanımız var. Yani 9 GB dosya bu araca yükleyebilirsiniz. 9 GB binlerce MP3, onlarca film demek. Flash diske yükleyerek aracınızda istediğiniz filmi izleyip istediğiniz müziği dinleyebilirsiniz. Şimdi video izlemeye gelelim. Birkaç tane video yükledim ben yine USB belleğin içine. Şimdi burada video izlemek için yapmamız gereken tek şey ekranda şurada video sekmesi var. İsterseniz burada fotoğraf yükleseydim fotoğraflara da bakabilirdiniz. Şimdi videoyu tıklıyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Videoda hemen
Şarj için elektrik panomu kurduruyorum.
benim videolarımdan biri çıktı.
Bitmek üzere hatta. 22 kW'lık soket,
Gördüğünüz gibi listede.
normal soket olmak üzere aşama kablosu ve
Buradan isterseniz sesi kısayım. İsterseniz buradan tam ekran yapıp tam ekran videoyu aracınızda izleyebilirsiniz. Buradan birden fazla video yüklediyseniz bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Mesela benim YouTube videolarımdan birkaç tane yükledim. Gördüğünüz gibi sesini de açayım.
Detaylar var. 1. Araçtan inmeden bagaj kapağını açıp kapatabilirsiniz. Bunun için aracın mutlaka park konumunda olması gerekir. Klima modundaki bagaj simgesine 3 saniye boyunca dokunduğunuzda.
Bir sonrakine geçelim.
Merhaba, bugün elektrikli aracım KG
Evet, burada şarj cihazının kutu açılımı var.
6 22 kW'lık şarj aletinin kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Şarj aletinin markası
Bu şekilde istediğiniz videoları izleyebilirsiniz.
ürünü.
Yalnız burada şöyle bir durum var. Araç park halindeyken, yani vites P konumundayken video izleyebilirsiniz. Araç hareket ettiğinde videonun görüntüsü kapanıyor ve sadece videonun sesini duyabiliyorsunuz. Siz de bu şekilde buraya sadece flash disk değil hard disk de bağlayabilirsiniz. Normal eğer bir film arşiviniz varsa bu USB girişine hard diskinizi bağlayıp film arşivinizden film izleyebilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir uygulamaya gerek yok, hiçbir programa gerek yok. Aracın içinde zaten bu sistem mevcut. Bu ayarın en güzel özelliği, aracınız normal Android Auto'ya bağlıyken tek tuşla, yani mod tuşuna basarak MP3'e geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Hatta aynı anda araçtaki MP3'ü dinlerken navigasyonu da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda araçtaki MP3 çalıyor ve ekranda Android Auto bağlantımız var. Böyle bir güzelliği de var. Buradan istediğiniz ekranı seçebilirsiniz. Radyo, ortamım dediği bizim yüklediğimiz, Android Auto'da bizim Android Auto bağlantımız. Şu anda radyoya geçti. Moda bastım. Bir daha bastım. Şu anda Android Auto'dan şarkımız çalıyor. Bir kere daha bastığımda araç içindeki yüklemiş olduğumuz MP3 dosyası çalışıyor. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Esen kalın.